Bu arada Yıldız Hanım'a da bir günaydın diyelim. Yıldız Hanımcığım merhaba.
Günaydın Zahide Hanım.
Hoş geldiniz. Sağlıklı günler. Buyurun Yıldız Hanım. Dinliyoruz.
Teşekkür ediyorum. Zahide Hanım, ben şu anda 27 yaşındayım ve 18 yaşında üniversite sınavına gireceğim zaman ben de aşırı stresten, böyle kendimi fazla odaklamaktan kiprik ve kaşlarımı koparma şeyi başladı, alışkanlığı. Bu daha sonra üniversitenin son yılında saçlarımla da uğraşmaya başladım ve şu anda gerçekten saçımda ciddi eksiklikler var ve bu benim sosyal olarak da hani kendimi çok kötü hissetmeme neden oluyor. Çalışma hayatı içinde olduğum için psikiyatri ilaçları kullanamıyorum. Hani bu beni etkiliyor çünkü çalışma hayatımda. Bu konuda ne tavsiye edebileceğini soracaktım psikoloğumuza.
Hemen soralım. Bu önemli bir şey. Daha gencecik bir hanımefendi.
Evet, evet, evet.
Ve işine de engel olabilir.
Yani altında ciddi korkular yatıyor. Başarısızlık korkusu ve kendine güven eksikliği genellikle bu gibi durumlardan dolayı kaynaklanıyor. Bir de kendi kendine bu stresle baş edemeyip kendine zarar vermeye dönüşebiliyor.
Niye insan hani niye saçına, kirpiğine, kaşına takar?
Evet,
Hani bunlar kolay ulaşılabilir olduğu için mi? O sırada bir şey, beyin ne yapıyor yani?
evet, evet.
Bir şeyle uğraşıp.
Yani bir şekilde onu yolarak kendi kendine yemek gibi bir davranış aslında o. Kendine zarar vermek. Çünkü kendimize zarar vermiş oluyoruz saçlarımızı, kirpiklerimizi çekerek.
Hı hı. Hı hı.
Bunun daha ileri aşamalarında işte kendine ciddi anlamda kesici aletle zarar vermekte görülebiliyor.
Hmm.
Söylediğim gibi şimdi burada bunun altında bu, bunun altında bu demek çok doğru değil.
Bu kadar kolay değil tabii.
Muhakkak kişilerle bireysel çalışma yaptığımız zaman her kişinin farklı bir travmaya verdiği tepki şekli farklı. Dolayısıyla hani evet genel olarak muhakkak yaşanmış bir travma vardır, halledilmemiş bir olay vardır, bir güvensizlik yaşamıştır veya bir başarısızlık yaşamıştır. Onunla baş etmek için işte kimisi takıntıya meyledebiliyor, kimisi saç kaş yolmaya meyledebiliyor, kimisi farklı çözümler üretebiliyor bununla ilgili.
Hı hı. Peki bunu biz bilebiliyor muyuz? Mesela hayatımda ne travma olabilir? Şöyle bir geriye bakıp düşünüyorum. Ne olabilir? Mesela babamın Avusturya'ya gidişi travma. Kapıda deliler gibi ağlardı.
Evet.
Beni bırakma diye ağlardı. Müthiş bir travma.
İşte terk edilme korkusu çok önemli korkulardan bir tanesi.
Çocuk için tabii gibi. Şimdi mesela ben bu travma, gerçi hani bir şey yaşamıyorum ama hayatınızda düşünün, yaşadığınız, sizi en çok üzen, düşünmek bile istemediğiniz problem olabilecek bir şey var. Onu bir düşün. Bunu bulduk. Peki ne yapacağız?
Bunu bulduk ama bununla kendi kendimize baş edemiyoruz. Einstein'ın çok güzel bir lafı vardır. Hiçbir problem problemle aynı düzlem içerisinden Düzeltilemez. Yani dolayısıyla kişi problemle aynı düzlemdeyse zaten farkına varmaz ne olduğunu ne olmadığını, yani onu aklıyla başka bir formata sokamayabilir her zaman. O yüzden objektif bir gözün dışarıdan bakması gerekiyor.
Mutlak bir destek mi gerekiyor?
Bir de hayır, olamaz.
Bu eş, dost, akraba olamaz mı? Hayır.
Eş dost akraba ile konuşmak tam tersi yanlıştır.
Profesyonel birisi olacak.
Şimdi ben hiçbir eğitim olmayan biri olsam size bir akıl versem o benim kendi deneyimim. Halbuki size hiç uygun bir deneyim değil. O bana uygun bir deneyimdir.
Bu benim kalp ilacım, al sen de kullan, bana çok iyi geldi demek gibi bir şey yani bu.
Aynı şey yani, aynı şey ama hiçbirimiz için böyle bir şey söz konusu değil yani. Muhakkak uzmanlardan her zaman destek almak gerekiyor.
Peki. Destek almak lazım.